Yapay zeka ile üretilen bir video Suriye'de infiale neden oldu. Mağarada altın bulunduğu yalanı yüzlerce kişiyi harekete geçirdi. Uzmanlar gerçeğinden ayırt edilmesi güç olan bu tür videolara karşı da vatandaşı uyardı.
وسيكون رمزا للأمل.
Üretilen sahte videolar, sanal medyadan yayılan yalan bilgiler. Toplumlar bazen bilinçli, bazen de bilinçsizce kaosa sürükleniyor.
Özellikle yapay zeka teknolojisiyle saniyeler içerisinde istenilen görüntü, video, ses efekti değiştirilebiliyor ve bu görüntüler gerçekmiş gibi servis edilebiliyor.
Yapay zeka ile üretilen ve sanal medyadan dolaşıma sokulan sahte bir video Suriye'de kaosa neden oldu.
وسيكون رمزا للأمل في إعادة إعمار سوريا.
Bu video Suriye'deki sanal medya ağları üzerinden yayıldı. Videonun içerisinde Dera kentinde bir inşaatın temeli kazılırken mağaranın içerisinde 25 tona yakın altının bulunduğu iddia edildi. Bunun üzerine yüzlerce kişi o inşaatın bulunduğu alana akın etti.
Yapay zeka ile oluşturulan bu görüntüde biz her yerin altın dolu olduğunu, altın dolu bir mağaraya girildiğini görüyoruz kameradaki görüntüde. Aslında açı değişmiyor. Sadece görüntünün içine yapay zeka ile görüntü ekleniyor ve bu altın dolu mağara bulundu diye servis edilip birçok hesaptan aynı anda servis ediliyor.
Sanal medya üzerinden yayılan video büyük bir infiale neden oldu. Bunun üzerine Suriye Kültür Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Videonun yapay zeka tarafından üretildiği belirtildi.
Özellikle bot hesaplar dediğimiz hesaplar kullanılıyor bu tarz durumlarda ve bunları hızlı bir şekilde yayıp, yani işte birçok hesap aynı anda bunları paylaştığı için aynı anda Suriye halkının önüne düşüyor bunlar sosyal medyada.
Sanal medya platformları da bu tür sahte hesaplara yönelik çalışmalar yürütüyor. Bir platform hesaplarla ilgili detaylı bilgileri herkese açık hale getirdi. Böylece hangi hesabın nereden yönetildiği görülebilecek.
Bu özellikle hesabın profil kısmından hakkında sayfasına geldiğinde kullanıcılar bu hesabın hangi tarihte açıldığını, hangi ülkeden açıldığını, kaç kere kullanıcı adı değiştirdiğini gibi bilgileri çok rahat bir şekilde bütün detaylarıyla görebiliyorlar.
Uzmanlar yurt dışından yönetilen bu hesapların ülkelerdeki toplumsal olaylarda ve algı manipülasyonları için kullanıldığını da vurguladı.
Bu hesaplar bot hesaplar ve bu tarz operasyonlar için kullanılıyor. Bu operasyonlarda da her seferinde kullanıcı adını değiştirerek aslında fark edilmemeyi sağlıyorlar. Yani kullanıcı adını, profil resmini, Ad soyad kısmını hepsini değiştiriyorlar her operasyon öncesi. Bu şekilde insanların takip edememesini sağlamaya çalışıyorlar ama tabii sosyal medya platformları bu attığı adımla kullanıcıların bu hesabın kaç kere kullanıcı adını değiştirdiğini görebilmesini sağladı.